Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlere ücretsiz kripto para kazanabileceğiniz bir siteyi tanıtacağım. Bugünkü sitemize geçmeden önce benden uzun zamandır yatırımlı sistemleri de tanıtmamı isteyen arkadaşlar vardı. Bu hafta sonu için sizlere güzel bir site hazırladım arkadaşlar. Bu şekilde aylık yüzde yüzün üzerinde kazanç sağlayabiliyorsunuz ve arkadaşlar bu site kesinlikle iki gün sonra kapatıp gidecek sitelerden bir tanesi değil. Oldukça sağlam bir site. Zaten ne demek istediğimi de sitenin tanıtım videosunu hazırladığımda anlayacaksınız arkadaşlar. Bugünkü sitemize geçersek siteye hem saatte bir hem de on beş dakikalık aralıklar ile giriş yaparak para kazanıyoruz. Bu şekilde ücretsiz X L M Stellar kazandığımız bir site. İsterseniz siteye geçiş yapalım ve site üzerinden nasıl kazanıyoruz hep birlikte bakalım. Arkadaşlar sitemize geçiş yaptık. Videonun altındaki kayıt linkinden siteye kayıt olabilirsiniz. Bu arada onay mailinin gelmesi on dakikayı bulabiliyor. Onu da belirtmiş olayım buradan. Siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonra iki tane ana kazanç bölümü var arkadaşlar. Ee, hemen şuradan kazanmaya başla bölümünden büyük havuz ve mini havuz bölümlerinden kazanabiliyoruz. Öncelikle büyük havuz bölümüne giriyorum. Ee, burada gördüğünüz üzere arkadaşlar bu miktarları bu sayı aralıklarını tutturduğumuz zaman kazanıyoruz. Hemen şöyle bir tanesini göstereyim. Ee, bu arada büyük Arkadaşlar bu arada büyük havuzdan saatte bir ödül alabilirken mini havuzdan on beş dakikada bir ödül alıyoruz. Tabii ki büyük havuzun ödül miktarı daha fazla. Hemen arkadaşlar şuradan mini havuz bölümüne giriyorum bir de. Ee, bu kısımda da şöyle bir durum var. Eğer yirmi dakikayı geçmeden claim yaparsanız arkadaşlar ödül miktarı yüzde yirmi artıyor. Onu da belirtmiş olayım buradan. Tıkladık hemen. Topla dedik. Gördüğünüz gibi anlık olaraktan da Türk lirası olarak karşılığı buraya yansıyor arkadaşlar. İstediğiniz bir Türk kripto para borsasına çekim yaparak X L M bakiyenizi Türk lirasına çevirebilirsiniz bu şekilde. Ee, arkadaşlar böyle iki tane kazanç şekli var. Ana kazanç şekli. Aynı zamanda daha fazla kazanmak isterseniz arkadaşlar şuradaki V I P bölümünü kullanabilirsiniz. Ee, V I P bölümünde aylık olaraktan ücret ödüyorsunuz. on beş X L M, otuz X L M, altmış X L M gibi e, kazanç miktarınız da burada yazanlar oranında arkadaşlar artmış oluyor. Kazanç miktarları bunlar arkadaşlar. Çekim yapmak istediğinizde de şuradaki cüzdan kısmına girerekten çekme talebini tıklıyorsunuz. E, minimumda beş X L M'ye ulaştığınız zaman şuradan tamamına tıklayaraktan bakiyenizi buraya yazıyorsunuz. Ardından da sırasıyla cüzdan adresiniz ve memo adresinizi yazaraktan arkadaşlar çekim talebinde bulunuyorsunuz. Genellikle kırk sekiz saat içerisinde hesabınıza para gönderiliyor ve kesinlikle işlem ücreti alınmıyor arkadaşlar. Bunu buradan belirtmiş olayım sizlere. Evet arkadaşlar, sitenin kazanç şekli bu kadar. Oldukça basit bir kullanımı var. Kazanmaya başla bölümünden büyük havuzdan saatte bir, mini havuzdan ise on beş dakikada bir ödül talep ederekten, e, bu şekilde X L M kazanıyorsunuz. beş X L M'ye ulaştığınızda da buradaki bölümden çekim yapabiliyorsunuz.
Bu anlattıklarım dışında merak ettikleriniz, kafanıza takılan şeyler olursa videonun altındaki yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın, görüşmek üzere.